Herkese merhaba, ben Elif Kenan. Bugün sizlerle bu videoda Instagram'ın gezi alışkanlıklarımızı nasıl değiştirdiğini konuşacağız. Salıncakta uzun uçuşan elbiseyle pirinç tarlaları önünde foto, sonsuzluk havuzunda kahvaltı, kalp şekilli kuş yuvasında foto, Hindistan ceviziyle sahilde foto. Saydığım bu temalardan mutlaka keşfetinize fotoğraflar düşmüştür. Ve videonun başlığındaki Instagram turizminden kastım, Instagram akışımızda gözükecek olan o mükemmel kareyi yakalamak için yapılan turizm ve bu turizmin o yere ve bizim algımıza olan zararları. Tabii ki bu videoda ben fotoğraf çekinmek çok kötü, gittiğimiz yerlerden fotoğraf paylaşmak çok kötü gibi bir şey hiç demiyorum. Tabii ki gittiğimiz yerlerde en güzel halimizle, en estetik şekilde fotoğraf çekinmeyi istememiz, bunları yaşadığımız anıları kaydetmemiz tabii ki çok normal ve çok doğal. Fakat bence buradaki en büyük sorun o fotoğrafın gezinin bir parçasından daha çok gezinin ana amacına dönüşmesi ve o gezinin o fotoğraf karesini yakalamak için yapılan bir aktiviteye dönüşmesi. Ve tabii ki paylaşılan fotoğraflarla o tek karelerin gerçeği yansıtmaması ve beklentileri çok yukarı çıkarması. Bu Instagram turizmi, bu fotoğraf turizmi o şehirlere de zarar veriyor. Şimdi Avusturya'dan bir örnek göstereceğim. Hallstatt. Eminim ki hepinizin gördüğü bir fotoğraf karesi var Hallstatt'la ilgili. Google'a Hallstatt yazdığım zaman sadece bu fotoğraf karesi çıkıyor. Zaten çok küçük bir kasaba. Herkesin Instagram'ında gördüğünüz o fotoğraf karesinin çekileceği belli bir alan var. O alanda fotoğraf çekilmek için insanlar gidiyor. O fotoğraflarını çekiniyorlar. Ve Hallstatt'la ilgili bu arada dürüst olmak gerekirse başka hiçbir fotoğraf da görmedim. Bu arada bu turizm tabii ki o şehrin yerlilerine de zarar veriyor. Hatta Hallstatt'ta yapılan artık bu fazla turizm dursun, bize de saygı gösterin gibi protestolar oluyor ve o fotoğrafın çekildiği yerde işte sessiz olun lütfen falan gibi böyle yazdıkları yazılar da var. Çünkü aşırı turizm ki şehrin kalkınmasına, şehrin para kazanmasına, oradaki insanların kalkınmasına ve oradaki insanların da kalkınmasına yardımcı oluyor tabii ki ama bir sürü dezavantajı da var. Bu Instagram turizmi yanlış beklentilere de sebep oluyor. Siz Santorini'ye gittiğiniz zaman o mükemmel mavi beyaz mimarisi, çok güzel bir deniz, işte daha sakin ve daha yaş normalde yaşadığınız, şehirde yaşadığınız, işte yaşadığınız kalabalıktan bir tık daha uzak, daha keyifli bir an beklerken ve karşılaştığınız manzara şuralara koyacağım şekilde çok daha farklı bir manzara oluyor. Bu Instagram turizmin yol açtığı bir diğer şey de Instagram fotoğraf çekimi piyasasının oluş, oluşması. O Kapadokya'da gördüğünüz uzun uçuşan rengarenk elbiselerle fotoğraf çekinmek için çok ciddi bir piyasa oluşmuş durumda. O elbiseleri işte dört saatliğine kiralamak için eurolarla paralar ödüyorsunuz. İşte hatta şuraya bir tane koyacağım şeyini, ilanları.
O giydiğiniz elbiseyi bir başkasına giydirmeniz yasak. dört saatliğine kiralıyorsunuz ve bunun yanında bir de fotoğrafçı isterseniz ekstradan para ödüyorsunuz. Güzel bir fotoğraf karesi çekinmek için elbiseye ve fotoğrafçıya para ödeyip Kapadokya'da o mükemmel fotoğrafları elde etmeye çalışıyor. Hatta yine Kapadokya'da, bu arada İstanbul'da Ortaköy'de ve başka turistik mekanlarda da var. Sadece para ödeyerek giriyorsunuz. O mekanı on on beş dakikalığına kiralamış oluyorsunuz. Ve işte halıların önünde fotoğraf çekiyor. Ama tabii ki bu fotoğraf ticareti sadece Türkiye'de değil. Bali'de mesela hepinizin fotoğrafını gördüğüne emin olduğum ama birçoğunuzun belki adını bilmediği Lempuyang Tapınağı'nda fotoğraf çekinmek için oraya gidiyormuşsunuz. O gittiğiniz yerde bir sıra listesi varmış. O listede adınızı kaydettiriyormuşsunuz ve sıra size bir iki saat civarında geliyormuş. Size geldiği zaman beş on pozluk bir hakkınız var ve orada poz çekiniyorsunuz, fotoğraf çekiniyorsunuz. Yani oranın tamamen aktivitesi bu ve benim normalde gördüğüm fotoğraflar Lempuyang Tapınağı'ndaki önünde sanki bir su varmış gibi ve böyle çifte gösteren fotoğraflar. Buraya birkaç örneğini koyacağım. Normalde ama orada su yokmuş. Tamamen fotoğraf hilesiyle oraya ayna gibi bir şey koyarak edilen bir fotoğraf çekimiymiş. Hatta böyle sitelerde falan da yazıyor. Gerçek değil ama güzel olduğunu kimse inkar edemez. Yine sosyal medyada çok popüler olan Bali Tur Rehberini koyacağım şuraya videosunu. Burada da Bali Tur Rehberi kişilere nasıl poz vermeleri gerektiğiyle ilgili çok içten bir şekilde poz yard-, yani poz önerileri veriyor. Pozlarına yardımcı oluyor. Sonuç olarak Instagram turizminden kastım mükemmel kareyi yakalamak için yapılan turizm. Ve bu aşırıya kaçtığı zaman hem mekana zarar veriyor hem de yanlış beklentilere yol açıyor. Araç olması ve tatilin bir parçası olması gereken fotoğrafı direkt tatilin ana öznesi haline getiriyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.